Şekil aldı kocaman. Aa, Tufan çok da... Ay! <laughs> Patladı. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Havuzumuza su doldurduk. Çemberimiz var ve baloncuk suyumuz var. Baloncuk sularını havuzun içine dökeceğiz ve bakalım baloncuk yapabilecek miyiz? Kendimizi baloncuğun içine hapsedebilecek miyiz? Bunu test edeceğiz. Dök bakalım, baloncuk suyumuz yarım litre. Havuzumuza biraz su doldurduk ve döktük. Şimdi hayır hayır Poyraz sen açma. Bakalım baloncuk suyumuzu karıştırdıktan sonra çemberde baloncuk oluşacak mı? Karıştır bakalım böyle. Kaldır bakalım Eylül çemberi. Baloncuk oluşuyor mu? Vay canına, baloncuk oldu ama patlıyor. O yüzden ikinci şişeyi de dökmemiz lazım. Oo, baloncuğa bakar mısın? <gasps> Oluyor. Döküyoruz. Vay, bir sürü şimdi baloncuk yapacağız. Kime hapsetsek acaba ilk önce? Poyraz'ı hapsediyoruz. Tamam hadi karıştırıyoruz şimdi havuzumuzu. Suyumuzu şöyle birazcık daha karıştıralım. Baloncuğumuz kocaman oluyor mu? Deneyelim şimdi Eylül, yap bakalım. Baloncuğumuzu deniyoruz. Vay! <gasps> Kocaman görünüyor. Aa, patlıyor ama herhalde birisi yok diye içinde. Hadi bakalım Poyraz, gir bakalım, şimdi seni baloncuğun içine hapsedeceğiz. Bakalım Poyraz'ı baloncuğun içine hapsedebilecek miyiz? <gasps> İnanmıyorum, oluyor. Aa, patladı. Bir daha deniyoruz şimdi. Eğer olmazsa üçüncü şişeyi de ekleyeceğiz. Kaldır bakalım. Evet evet. Oo, olmadı. Yarısında patlıyor. Ay, oluyordu. <laughs> Gördün mü? Eylül hızlıca kaldıracaksın o zaman anneciğim. Dene bakalım bir daha. Evet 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 evet. Aa, hızlıca kaldıracaksın. Evet kaldır bakalım. Hızlıca kaldırınca hemen oluyor. Vay canına. <gasps> Kaldır bakalım. Hapsediyoruz Poyraz'ı baloncuğun içine. Bence üçüncü şişeyi de koymamız lazım. Dök bakalım. Üçüncü şişemizi de döküyoruz. Evet. Vay, döktük baloncuk sıvılarımızın hepsini havuzun içine. Şimdi deniyoruz. Bence olması gerekiyor artık. Çok fazla su da koymadık içine. Karıştır bakalım böyle. Baloncuklarımız köpük köpük oldu. Baksana şuna.
Evet, deniyor.
Sıvıyı köpük köpük yaptık ama baloncuğumuz büyük olmadı. <gasps> Ay, işte oluyor. <laughs> Bravo. Yüzüne mi geldi? Eylül hızlı yapacaksın anneciğim. Bir de elini değdirmeyeceksin çembere. <gasps> Oldu işte. Aferin. Şimdi sırada Eylül var. Tamam bakalım belki Poyraz yapabilir. Tamam şimdi kaldır bakalım. Uuu, olmadı. Hiçbir şey olmuyor. Poyraz sen Poyraz parmaklarını laps diye geçirdiği için. Tamam. Bak Eylül kendini hapsediyordu. Kocaman olduğu için. Bence Tufan'ı hapsedebiliriz. Hadi deneyelim şimdi Tufan'ı. Vay, senin boyun büyük olmasa aslında oluyor. Aa, oldu. Gördüm ben. <gasps> Oldu ama çok uzun sürmüyor. Ay, oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Bir daha dene, bir daha dene. Hızlı yaptığın zaman oluyor. Birazcık yavaş yap. Birazcık yavaş dene bakalım. Aa, oldu. Çok kısa sürüyor. Boyu çok kısa oluyor. Tufan'a tam olur. Bak Tufan da girmek istiyormuş zaten. Hadi Tufan gir bakalım. Şimdi seni baloncuğun içine hapsedecek Eylül. Hadi bir daha. Vay canına.
Tufan'ı hapsettik. <laughs> Bravo, Tufan da çok sevindi. Kocaman. Şuna bakın, gördünüz mü? Çok güzeldi. Vay, şuna bak. Ay, Tufan banyo yaptı, köpük banyosu. <laughs> Tufan çok sevdi. Aa, oldu işte. Harika oluyor. Aferin size. Baloncuk başarılı oldu. Bravo. Dev gibi baloncuğun içine hapsettik Tufan'ı. <gasps> Şuna bak, havuzun içindeki. Ay ay ay, kocaman oldu. Oo, şekil aldı, gördünüz mü? <gasps> Şekil aldı kocaman. Aa, Tufan çok da... Ay! <laughs> Patladı. Kocaman baloncuğun içine, dev baloncuğun içinde Tufan hapsoldu. <gasps> Şuna bak, çok da sevdi şaşkın. Ay, <laughs> patladı üstünde. Aferin sana. Kocaman bak bak, birazcık beklettiğin zaman baloncuklar daha iyi oluyor. Dev gibi oluyor. <laughs> Suratına geldi. <laughs> Suratına geliyor bütün baloncuklar. Evet, çok güzel olmuştu. Kaldır bakalım bir daha. Olmadı olmadı, kaldır. Evet. Bir olmuyor şaşkın, güzel yap. Aa, oldu işte. Tamam, yeter bu kadar ya. Köpükler üstümüze geldi, artık banyo yapmamız lazım. Hadi banyo yapmamız lazım artık Tufan, bu kadar köpük bize zararlı, tamam mı anneciğim?